Allah emrediyor. Bu üçü akrabanın evine hayatınız boyunca asla gitmeyin. Bismillah. Hayat sadece yaşamakla ibaret değildir. İnsan kimlerle oturup kalktığına, kimlerin evine girip çıktığına dikkat etmekle yükümlüdür. Hele konu akrabanın evine gitmek olunca bu çok daha hassas hale gelir. Zira Allah emrediyor. Ey iman edenler! Kendinizi ve ailenizi ateşten koruyun. Tahrim 6. 6. Peki Allah'ın emriyle hayatınız boyunca asla gitmeyin denilecek üç akraba kim olabilir? Ve neden bu kadar önemli? Bu yazıda hem Kur'an'dan hem hadislerden yola çıkarak bu sorunun cevabını birlikte arayacağız. 1. Fitneci akraba. Kalpleri karıştıran, evleri bozan. Bazı akrabalar vardır.